Seni kendi yanına çekmek istiyor oğlum. Amacı bizi haklarımızdan mahrum etmek. Sen daha bu kızı tanımıyorsun.
Madem öyle, madem aramızda hiçbir bağlantı yok, neden onu tanıyormuş gibiyim? Onu ne zaman görsem bir garip oluyorum. Neden sanki onunla aramda bir şey geçmiş gibi hissediyorum?
Senin benimle bir bağın var. Onunla ne yaşamış olabilirsin oğlum? Ha? Yoksa sen artık benimle hiçbir bağın kalmasın mı istiyorsun?
Lütfen böyle bir şey yok anne. Bak sen benim her şeyimsin anne. Ancak sanki bu kızla daha önce bir şeyler yaşamış gibiyim. Geçmişte her an onun yanındaymışım gibi ama nasıl?
O kızla mı? Belki birine benziyordur. Böyle bir şeyi nasıl düşünebilirsin oğlum? Dev Narayan Çandel onu oğlu için Munyatola'dan bizzat gidip kendisi getirdi. O kızın kendi akrabalarının gözünde bile değeri yok. Peki o kızın bu evdeki değerinin ne olduğunu öğrenmek ister misin? Bunu bilmek ister miydin?
Bilince ne olacak?
Bekle öyleyse. Kötü kader. Kader gerçekten inanılmaz. Muzaffarpur'da hüküm süren kişi şu anda sokaklarda sürünüyor. Bunu görmek bana kötü hissettiriyor. Yarın tüm bu zenginlik benim olduğu zaman ne yapacaksın? Bütün şehir arkandan sana gülecek. O zaman nereye kaçacaksın? Kaldırımda bile yaşamana izin vermezler.
Sakın sınırlarını aşma. Yoksa...
Baba!
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Baba! Sideşvari!
Bu ne terbiyesizlik böyle? Bunu yapmaya nasıl cüret edersin? O benim babam.
Ne kadar kötü. Aslında yapmak istediğim senin rengini gelininkine benzetmekti. Yani bu rezalet yayıldığı zaman sahip olduğunuz ten rengiyle herkese rezil olacaksınız, değil mi? <laughs> Tabii ki ondan sonra bu aile herkese alay konusu olacak. En kötüsü de bütün aile sokaklarda birlikte kalacaksınız. Aslında ben size iyilik yapıyorum. Evet. Gel. Senin de yüzünü kapkara yapayım ha? Tıpkı gelinin gibi. Gel.
Sakın yapma. Bir adım daha atarsan sonucuna katlanırsın.
Sana gerçekten de çok acıyorum. Hayatın zaten mahvolmuştu ve şimdi de gelinin ailenin kaderini tamamen içinden çıkılmaz ve geri dönülemez bir hale getirdi. <laughs> Üstelik geleceğiniz uçurumdan yuvarlanmak üzere. Sizin gibi eğitimli insanların ilk defa bu kadar cahil olduğunu gördüm. Yerinizde olsam bu uğursuzu evden atardım. Bu çirkin yaratığı gönderin gitsin. Ona nasıl tahammül edebiliyorsun Dev Narayan Çandel? Senin yerinde olsam daha geldiği gün onu kovardım bile. Ama görünüşe göre hepiniz onsuz yapamıyorsunuz.
Sideşvari! Eğer bir kelime daha edersen seni şuracıkta öldürürüm.
Tamam, sus, sakin ol. Bu şekilde kaç kişinin çenesini kapatacaksın? Söyler misin? Kaç kişiye cevap vereceksin? Bu kadın çok doğru söylüyor. Onun düşmanımız olduğunu ve söylediklerinin yanlış olduğunu kabul ediyorum. Bunu uzun süredir biliyoruz. Ve bu kızın suratına tahammül ediyorum. Hem de uzun süredir.
O kıza hakaret edilince neden kendimi kötü hissediyorum? Hiçbir şey anlamıyorum.
Baba sen neler söylüyorsun? Yani şimdi de bu kadının tarafında mısın? Onun yanında mısın?
Kim bu kız Sanciv? Bu kız gözleri görmeyen oğluma hizmet etmesi için Munyatola'dan buraya getirdiğim kız. O yüzden oğlumun hayatından daha değerli biri olamaz. Sırf bu yüzden bu evin gelini oldu, unutmayın.
Baba!
Ne demek bu? Ne yapmaya çalışıyorsun Dev?
Bir değeri yok da ne demek? O bu evin, bu ailenin gelini. Yoksa unuttun mu bunu? Kuhu'nun Rajeev'in hayatını kurtardığını nasıl unutursun? Birden ne oldu da çok kötü olduğunu bildiğim bir kadın için lehte konuşmaya başladın? Bütün bunları sırf bu kadın istediği için mi söylüyorsun?
Haklısın ama bu kadın sırf bu kız yüzünden ailemizi mahvetmeye çalışıyor. Çok yakında bütün Muzaffarpur bizim arkamızdan gülecek. Şu andan itibaren bütün Muzaffarpur'a rezil olmamız an meselesi. Ve ben buna daha fazla katlanamam. Ayrıca yüzüme daha fazla kara da çalamam. Şimdi bu evden defol. Git buradan. Senin doğuracağın o çocuğu da istemiyorum. Çünkü o çocuk benim asla varisim olamaz. Bunu düşünmek bile beni iğrendiriyor. Hemen bu evi terk et.
Hayır baba. Lütfen söyleyin. Bana yardım edeceksiniz, öyle değil mi? Rajeev beni üzgün görmeye dayanamazdı. Ben üzüldüğümde o da üzülürdü. O yüzden onun önünde beni aşağılamanız ve olabildiğince hakaret etmeniz gerekiyor. Belki bu sayede bunu görünce hafızasını geri kazanabilir diye düşünüyorum.
Çık dışarı.
Baba!
Dev!
Gözüm seni görmesin.
Baba!
Çık.
Dev!
Hemen evimden defol.
Baba lütfen.
Ne
Yürü.
Baba
yapıyorsun Dev?
Yeter.
yapma. Baba lütfen yapma.
O kadın yüzünden gelinimizi evden kovamazsın.
Defol hadi.
Bırak onu.
Baba dur, beni evden
Hadi yürü.
Dev lütfen.
kovma lütfen baba, yapma bunu.
Günah
Yürü.
Baba
işliyorsun Dev.
Baba!
Günah işliyorsun.
lütfen dur.
Baba bak, büyük günah işliyorsun. Kuhu'dan nefret ettiğini biliyorum ama karnında bu ailenin varisini taşıyor. En azından bunu düşün.
Baba
Dev.
Yapma baba, yapma.
lütfen yapma. Bunu yapma. Karnımdaki Rajeev'in oğlu ve bu ailenin bir parçası, bu günahı işleyemezsin.
Bu evde asıl günah sensin ve uzun zamandır sana tahammül ediyorum, değil mi? Ve şimdi bu rezalete son vereceğim. Bundan sonra bu evde bir yerin yok. O gittikten sonra da Sideşvari ile ilgileneceğim.
Hayır.
Defol git evimden.
Baba.
Hayır ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.